Merhabalar, bugün sizlere polyester hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. bin dokuz yüz yirmi altıda Amerika Birleşik Devletleri merkezli DuPont şirketi büyük moleküller ve sentetik lifler üzerinde araştırmalara başladı. Wallace Hume Carothers ilk sentetik elyaflardan biri olan naylon haline gelen şeye odaklandı. Carothers o sırada DuPont için çalışıyordu. Carothers'ın araştırması eksikti ve etilen glikol ve tereftalik asitin karıştırılmasıyla oluşan polyesteri araştırmak için ilerlememişti. bin dokuz yüz yirmi sekizde polyester, Uluslararası General Electric şirketi tarafından İngiltere'de patentlendi. Carothers'ın projesi bin dokuz yüz kırk birde P E T olarak adlandırılan polietilen tereftalat veya P E T'nin patentini alan İngiliz bilim adamları Winfield ve Dixon tarafından yeniden canlandırıldı. Polietilen tereftalat, dekran, terilon ve polyester gibi sentetik elyafların temelini oluşturuyor. bin dokuz yüz kırk altıda DuPont, Imperial Chemical Industries'tan tüm yasal hakları satın aldı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info at konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.